F C yirmi dörtten herkese merhabalar. Bu videoda UEFA Euro iki bin yirmi dört maceramıza başlıyoruz. A milli takımımız ile Euro iki bin yirmi dört Almanya'da Euro iki bin yirmi dörtte finale çıkmaya çalışacağız. Hemen oyna diyelim. UEFA Euro iki bin yirmi dörtte giriş yaptık. A milli takımımız ile Euro iki bin yirmi dört Almanya serüveni, Avrupa serüvenine başlıyor olacağız. Bastık X'e, içerikler güncelleniyor. UEFA Euro iki bin yirmi dörde geldik. Turnuva oyna dedik. Turnuvaya başla dedik. Biliyorsunuz ki F grubundayız. A milli takımımız F grubunda yer alıyor. Grubumuzda Gürcistan, Portekiz ve Çekya var. Hatta ben bu videoyu çekerken biz ilk maçımızı oynamış bile olduk. A milli takımımız Gürcistan karşısında üç bir kazandı ve üç puanla başladık turnuvaya. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Umuyoruz ki bu başarımız devam eder. Umuyorum ki belki de bir ilki, bir birinciliği görürüz. Umarım, umarım bu turnuvada gidebildiğimiz en iyi yere kadar, yani finale kadar gitmeyi başarırız diyorum. Kupayı almayı çok isteriz. Zor bir turnuva ama neden olmasın. Sonuçta bu futbol, zemin düz, top yuvarlak. İyi oynayan kazanıyor sonuçta. Türkiye'yi seçtik. En iyi sonucu dördüncülük olan bir takım. Türkiye iki bin sekiz tarihinde dördüncü olmuştu. Gürcistan en iyi sonucu ilk maçı olacak. Gürcistan ilk defa tarihinde ilk defa Euro iki bin yirmi dörtte Euro turnuvasına katılıyor olacak. Portekiz biliyorsunuz iki bin on altı tarihinde şampiyon olmuştu. Fransa karşısında galibiyet alarak kupayı kaldırmıştı. Çekya'da aynı şekilde grubumuzda şampiyon olan bir diğer takım bin dokuz yüz yetmiş altıda şampiyon olmuştu onlar da. İlerle dedik. UEFA Euro iki bin yirmi dörtte hoş geldin diyor.
Evet, e, Türkiye ile turnuvaya başlayacağız ama bir kadro dedik. Kadromuza bakacağız. Güçlü bir kadromuz var diyebiliriz aslında. Güçsüz bir kadromuz yok. İşimize yarayacak bir kadro var elimizde. Hemen şöyle Samet'i almak istiyorum. Yunus Akgün de onu da yedeklere koymak istiyorum Cenk Tosun yerine. Samet Akaydın ve Abdülkerim Bardakçı son maçta çok iyi bir uyum sağladığını düşünüyorum. Uğurcan Çakır yerine de Mert Günok'u koymak istiyorum kaleye. İleri taraf gayet iyi gözüküyor. Taktik dedik, dengeli olsun ama takım genişliğimiz biraz daha geniş. Derinliğimiz de biraz daha ileride olacak şekilde ayarlayalım. Dengeli bir atak yapalım. Doğrudan paslar diyelim. Genişliğimiz elli iyidir. Şunu bir tık düşürdük. Bir kademe düşürdük. Ceza sahası yüklerine. Hatta bir deneyelim. Sonraki maçlarda değiştiririz. Talimatlara geldik. Atağa katılmasın. Yani her daim atakta olmasınlar. Yorulmalarına gerek yok. Hakan Çalhanoğlu merkezi kapatsın daha çok. Orkun Kökçü'yü biraz daha böyle oyun kurucu olarak kullanmak istiyorum. Arda Güler ileride beklesin. Kerem Aktürkoğlu ileride beklesin. İçe kat etmesin İrfan Can Kahveci. Biraz daha dengeli hareket etsin. Ceza sahası dışından çok fazla şut denemek istiyorum. İrfan Can Kahveci ile Barış Alper Yılmaz'a dokunmadım. Yuvarlak dedim. Evet dedim. Kaydettim. Kadromuz bu şekilde hazır. Bir ayarlara geldim. Şu ayarlardan efsanevi seçkin yaptım. Sese geldim. Maç anlatım sesini kapattım. Tamamdır. Her şey tamamsa geri dedim. Kadromuz bu şekilde. Son dakika haberlerine bakıyorum. UEFA yirmi dört start veriyor. UEFA Euro iki bin yirmi dört start veriyor. Bir an şaşırdım. Türkiye UEFA Euro iki bin yirmi dört için hazır. Haber manşeti var. Geri dedik. Maç günü diyeceğiz. Grubumuz gördüğünüz gibi şu an tabii ki de ilk maçlar oynanacak. on sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde oynanıyor. A milli takımımızın ilk on birine bakacak olursak Mert Günok kalede görev alıyor. Ferdi Kadıoğlu, Abdülkerim Bardakçı, Samet Akaydın, Mert Müldür dörtlü defans hattı. İkili orta sahada, ikili defansif orta sahada Orkun Kökçü ve Hakan Çalhanoğlu görev alıyor.
İleri üçlü, ileri üçlü orta sahamızda Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler ve İrfan Can Kahveci görev alacak. Forvet'te de Barış Alper Yılmaz görev alıyor olacak. Maç yap diyoruz ve maça doğru geçiyoruz. Karşılaşma on sekiz sıfır sıfırda başlayacak. Borussia Dortmund'un stadyumunda oynanıyor karşılaşma. on sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde açık bir havada oynanacak maç. Enrik maçın hakemi olacak karşılaşmada seçkin zorluğunda oynuyoruz. Bu sefer gerçekten maça doğru geçelim. UEFA Euro iki bin yirmi dörtte F grubundaki ilk maçımız Türkiye-Gürcistan. Ve taraftarımız yavaştan Borussia Dortmund'un stadına doğru hareket ediyor. Herkes kıpkırmızı. Euro iki bin yirmi dörtteki ilk maçımıza doğru geçiyoruz. Ve ilk düdük geldi. A milli takımımıza başarılar diliyoruz. UEFA Euro iki bin yirmi dörtteki yeni serüvenimiz başladı. Başarılar A milli takım. Mert, Hakan, Arda Güler verdi ara pasını Ferdi Kadıoğlu. Geriye döndü. Orkun. Orkun'dan Hakan. Hakan uzaklardan denedi. Kaleci çıkartıyor. Mamardashvili izin vermiyor. Hakan Çalhanoğlu'nun şutundan sonra tekrardan izliyoruz. İlk hatamız etkili geldi. A milli takımımız. Mamardashvili çıkartan isim oldu. Korneri kullanacağız. Topun gerisinde Hakan Çalhanoğlu var. Hakan açtı ortasını. Abdülkerim Bardakçı'ya doğru, onun kafası. Top dışarıda. Abdülkerim Bardakçı olmuyor. Tekrardan izliyoruz. İyi yükseldi. Çok iyi bir ortama. İstediğimiz sonucu alamadı. Out atışını kullanacak Gürcistan ekibi. Gürcistan tarafı paslaşarak kullandı. Kaşiya. Kaşiya'nın pası. Kakabadze. Kakabadze izin vermedi. Fer Kerem Aktürkoğlu'nun pası Orkun Kökçü. Ondan Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan geriye çekti. Orkun. Kerem. Ferdi Kadıoğlu'na oynadı. Ferdi açtı ortasını, iyi bir orta değil. İzin vermedi savunma. Yükseldik, indirdik topu. Ferdi Kadıoğlu yine. Ferdi Kadıoğlu'yla zorlayacağız. Ferdi geriye döndü. Abdülkerim. Diğer kanat oynadık. Mert Müldür şimdi. Mert açtı ortasını. Bir kafa izin vermedi. Mamardashvili. Barış Alper Yılmaz ile gole yaklaşıyor A milli takımımız. Dakika on iki.
Hakan Çalhanoğlu topun gerisinde. Hakan. Hakan Çalhanoğlu açtı ortasını. Abdülkerim Bardakçı'nın kafası. Top dışarıda. Bir kez daha kaçırdık. Çok iyi geliyoruz. O gol gelecek. Abdülkerim Bardakçı'nın kafasını tekrar tekrar izliyoruz. Top dışarı çıktı ve Abdülkerim'in üzüntüsü ekranlarda. Out atışını bir kez daha kullanacak Mamardashvili ile Gürcistan ekibi. Açtı ortasını. Hakem el var diyor. A milli takımımız serbest vuruş kullanacak. Samet Akaydın topu aldı. Dakika on dört. Kaleye dört kere geldik. dört etkili şutumuz var ama istediğimiz golü bir türlü bulamadık. Samet paslaşarak kullandı. Abdülkerim. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Mert Müldür'e çok iyi top. Şimdi Mert. Mert'in ortası. Barış Alper Yılmaz yine izin vermiyor. Mamardashvili. Kakabadze Sabah'a oynadı. Sabah. Kaşiya. Kaşiya'nın pasında hata var. Taç bizim. A milli takım takımımız taç atışı ile oyunu hareketlendirecek. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Hakan oynadı. Hakan'dan Arda Güler. Şimdi Arda. Onun pası. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin pasında hata var. Kvaratskhelia. Bir hata Gürcistan ekibinden, top bizde. Arda Güler şimdi. Arda'nın ara pası Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper. Barış Alper şutunu da çekti, olmadı. Bir kez daha gelecek Türkiye şimdi İrfan Can Kahveci. Açtı ortasını. Kerem Aktürkoğlu. Kalecinin kucağına gitti top. İyi geliyor milli takımımız. Orkun verdi Arda Güler. Arda Güler olmadı. Orkun indirdi Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan'ın vuruşunda etki yok. Şimdi yine Orkun. Orkun denedi. Savunma Kerem Aktürkoğlu zorladı. Top Gürcistan'da kaldı. Uzaklaştırıyorlar. İndirdik topu. Topun indiği yerde Arda Güler. Ondan Barış Alper Yılmaz. Yine Arda Güler şimdi. Arda uzaklardan denedi. Arda Güler olmuyor. Arda ile geldi A milli takımımız. Samet indirdi topu Barış Alper Yılmaz'a. Ondan Orkun. Orkun'dan Arda Güler'e. Ondan İrfan Can Kahveci. İrfan Can çekti. İrfan Can'ın vuruşu, kaleci izin vermiyor. Dakika otuz bir. Üst üste geliyor A milli takımımız. Şimdi Hakan Çalhanoğlu.
Bir kez daha korner atışıyla golü bulmaya çalışacak A milli takımımız. Hakan. Hakan'ın ortası. Abdülkerim'in kafası kalecide kaldı direkt. Etkili gelmeye devam ediyor A milli takımımız. Ferdi Kadıoğlu indirdi Orkun. Abdülkerim, Mert Müldür. Onun pası İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can. İrfan Can. Uzun top Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi indirdi. Barış Alper Yılmaz olmadı. Bir kez daha top bizde. Şimdi top Orkun Kökçü. Verdi Hakan. Hakan'ın vuruşu olmuyor. Hakan Çalhanoğlu olmuyor. Arda Güler verimsiz bir gün geçiriyor diyebiliriz. Bence demememiz lazım. Çok iyi oynuyor A milli takımımız. O golü bulacağız. Üst üste üst üste şutlar deniyoruz. Mamardashvili şimdi out atışını kullanacak. Kullandığı topu indiren Arda'ydı ama top Gürcistan'da kaldı. Kakabadze, Kvaratskhelia. Dikkat etmemiz gereken isimlerden birisi Kvaratskhelia. Onun ortası Mert Müldür'ü de geçti top. Gürcistanlı oyuncuyu da geçti. Geriye döndüler. Bir kez daha zorlayacaklar. Geriye oynadı. Aman dikkat. Aman dikkat Samet. Bravo Samet. Şimdi Arda Güler. Arda Güler. Kerem Aktürkoğlu kaçıyor. Ona doğru oynadı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem'le geliyor. A milli takımımız. Kerem geçti rakibini. Kerem'in vuruşu kalecide kaldı. Samet indirdi. Artı iki verildi. Bir hata daha geldi. İşte taraftarımız ekranlara geldi. Taçı kullanacak Mert Müldür. Belki de son hatamız. Yaklaşın diyor arkadaşlarına. El var, el var. Yapma, yapma İrfan Can. Artı iki verilmişti. Sonraki maç Türkiye Portekiz. Çok hızlı geçti. Sonraki rakibimiz Portekiz olacak. Gürcistan serbest vuruş kullanacak. Artı iki de tamamlandı zaten. Ferdi Kadıoğlu indirdi ve ilk yarı bitiyor. A milli takımımız ilk yarıda golü bulamadı. Ama sürekli tek kale oynayan resmen bizdik. Bu bir gerçek. İkinci yarıda istediğimiz golü bulmayı umuyoruz. İlk yarının sonucu Türkiye sıfır, Türkiye sıfır, Gürcistan sıfır. Devre arasına giriyoruz.
Portekiz üç bir Çekya karşısında. Evet, antrenmandan görüntüler var. İkinci yarıya doğru yavaştan geçelim. İkinci yarıya Gürcistan başladı. İkinci kırk beş dakikada bakalım neler olacak. A milli takımımız ikinci yarıda istediğimiz golü bulabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bravo Samet. Samet yine aldı. Mert. Hakan topu istedi. Hakan ileri oynadı Barış. Barış'tan İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can'dan Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan. Hakan Çalhanoğlu yine kaleci çıkarttı. Geriye döndüler. Kaşiya. Kakabadze. Onun pası. Ferdi Aman. Ferdi Aman. Geriye oynadı. Kakabadze. Bravo Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi geçti rakibinde, verdi pasını Kerem Aktürkoğlu'na. Ondan Arda Güler şimdi. Arda. Arda topun altına girdi, gönderdi Barış Alper Yılmaz'a. Barış. Barış olmadı. Uzaklaştırıyor Gürcistan ekibi. Tehlikeli top. Kakabadze şimdi. Dikkat edelim. Ortada geldi. Samet üst direk, top kornere çıkıyor. Kvaratskhelia ile geldi. Tehlikeli geldi. Samet Akaydın'ın suratına çarpan top sonrasında direğe çarpıp kornere gidiyor. Korner kullanılacak. Dakika elli dokuz. Orta geldi. Mert için rahat top. Bravo Mert. Mert. Mert'ten Mert'e adaşına gönderdi. Ferdi Kadıoğlu şimdi. Ferdi topun üzerine bastı. Oynadı Abdülkerim'e. Ondan Hakan Çalhanoğlu. Hakan'dan Mert Müldür. Yine Hakan. Hakan. Ferdi Kadıoğlu'nun oynadı. Ondan Orkun. Ondan Hakan. Hakan ters ayağıyla denedi. Evet, frikik kazandık. Eline çarpan top. Çok tehlikeli nokta. A milli takımı frikik kullanacak. Hakem barajı ayarlıyor. Golü bulmak için çok büyük bir şansımız var. Hakan Çalhanoğlu topun gerisinde. Hakem barajı ayarladı. Hakan. Dakika altmış beş. Hakan Çalhanoğlu şimdi.
Hakan Çalhanoğlu geldi. Hakan Çalhanoğlu topu ağlarda. Hakan Çalhanoğlu. A milli takımımız Euro iki bin yirmi dörtte bir sıfır öne geçiyor Gürcistan karşısında. Hakan Çalhanoğlu'nun golü. Büyük sevinç var oyuncularımızda ve taraftarımızda. İstediğimiz golü altmış beşinci dakikada buluyoruz. Hakan Çalhanoğlu'nun golü. Müthiş bir frikik golü Hakan'dan. Tekrar tekrar izliyoruz. Müthiş usta işi bir vuruş Hakan Çalhanoğlu. Kaptan attı. A milli takım bir sıfır önde. Hakan Çalhanoğlu'nun golü. Dakika altmış beş. Turnuvadaki ilk golünü atmış oldu Hakan. bir sıfır öndeyiz. Oyuncu değişikliği var. Gürcistan'da oyuncu değişikliği var. altmış altıncı dakika. Bravo A milli takım. Haydi baskımız aynı şekilde devam etsin. İkinci golü de bulalım. Rahatlayalım. Hakan faul yaparak almaya çalıştı. Sabah. En köşe Kaşiya. Orkun bravo. Hakan hemen gönderdi. Barış. Barış. Barış'tan Arda Güler. Arda Güler'den İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can açtı ortasını. Keşke şut deneseydi. İndirilen top. Barış'tan indirdi ama İrfan Can'a gitmedi. Seken top. Hakan'ın baskısı var şimdi. Barış'ın da baskısı var. Topu alabildik mi? Hayır. Baskımız devam ediyor. Baskımız devam ediyor. Çıkarttılar topu oradan. Kvaratskhelia. En köşeye oynadılar. Mert yetişti. Mert yetişti. Çevirmeyin onları, döndürmeyin. Mert bravo. Bravo Mert. Şimdi Mert Müldür. Mert'in pası İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can geriye kaçtı. Samet. Kerem Aktürkoğlu oynadı. Ferdi Kadıoğlu'na. Şimdi Ferdi Kadıoğlu koşuyor. Ferdi koştu. Ortasında yaptı. Kaleci uçtu. Uçarak aldı. Dakika seksen. Samet kafasını da indirdi. Şimdi Arda Güler. Arda. Olmadı Arda. Tehlikeli geliyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Kalabalık geldiler. Orta geldi. Mert bravo. Müthiş kurtarış. Dakika seksen dört.
Böyle yapmam lazım. Arda Güler'i oynatmayı çok istiyordum ama yoruldu. Oyuncu değişikliği var Gürcistan'da. A milli takımımız da oyuncu değişikliği yapacak. Kenara gelen isimler var. A milli takımımıza da dört oyuncu değişikliği gerçekleşecek şimdi. Kaptan oyundan alınıyor. Özcan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu, Barış Alper Yılmaz, İrfan Can Kahveci, Arda Güler oyundan alınan isimler ve Hakan Çalhanoğlu ekranlarımızdaydı. Golün sahibi oyundan alındı. Orta geldi, karşıladık, çok iyi karşıladık. Kenan Yıldız da gelecek şimdi. A milli takım. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız koşuyor. Kenan Yıldız, onun ara pası Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu olmadı. Kaleciyi oynadılar. Baskımız var. Uzaklaştırılan top. Mert bravo. Mert oynadı. Yunus. Yunus'tan Kenan'a gitmedi. Baskımız devam ediyor. Artı iki verildi doksan artıda. Kaleciye kadar döndüler. Baskımız aynı şekilde devam etsin. Uzaklaştırdılar. Aman dikkat. Aman dikkat. Son saniyeler ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Gruptaki ilk maçımızı bir sıfır kazanıyoruz. Türkiye bir, Gürcistan sıfır. üç puanı tek golle alıyoruz. Samet Akaydın bu maçın en iyilerinden birisiydi. Euro iki bin yirmi dörtte F grubunda ilk maçımızı Hakan Çalhanoğlu'nun attığı golle, müthiş golle kazanıyoruz. İşte milli takımımızın taraftarı. Türkiye bir, Gürcistan sıfır. altmış beşinci dakika Hakan Çalhanoğlu'nun attığı golle maçı kazanıyoruz. İlk maç bu şekildeydi. Maç bilgilerine bakacak olursak on dokuz şut çektik. Sadece bir gol bulmamız şanssızlık oldu. Hakan Çalhanoğlu maç sonu röportajı veriyor. Maçın üstünlüğü bizdeydi genel olarak bakarsak. Maçı bitir dedik. Evet, Portekiz grupta birinci. üç bir kazanıyorlar Çekya karşısında.
iki averaj ile birinci durumdalar şu an. Türkiye ikinci sırada üç puanla, Gürcistan sıfır, Çekya sıfır. Onlar da üç ve dördü paylaşıyorlar. İlk maçın sonuçları bu şekildeydi. İkinci maçımıza doğru geçeceğiz. Haberlere bakıp bölümü bitireceğiz. Türkiye ile Portekiz müsa-, müsabakada kalmak için karşı karşıya geliyor. Bakalım kim yenecek, izleyip göreceğiz. İkinci maçımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.